Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kuzey ile ben açtık kanalı. Çünkü Salim dershanede arkadaşlar. Herkes çok istemiş. Meral abla Salim'e arabanı satıyoruz şakası yap diye. Biz de sizler için bu şakayı yapacağız arkadaşlar.
Ama tepkilerini çok merak ediyorum. Arkadaşlar bence ne diyecek söyleyeyim mi? Siz bu arabayı gösteriş amaçlı mı yaptınız diyecek. Şuraya da yazıyorum.
Salim arabasına bayılıyor. Ama bizden bu lafı duyunca tepkileri...
Daha binemeden arabasız kalacak.
<laughs> Daha ben neler yapacağım arkadaşlar, neler.
Şimdi bak kameranın birini şuraya
Ve gerçek oluyormuş.
Buraya birini girişine.
kuracağız. Biri girişine kuracağız. Sonra başla, sakın gülme Kuzey. Bak gülersen, sen gülersen anlar.
Evet Kuzey, sakın gülme.
Sen fazla karışma.
Arkadaşlar bu arada iki milyon olmamıza çok az kişi kaldı. Şimdi videoyu durdurup abone olmayanlar abone olursanız seviniriz.
Hadi arkadaşlar bu videoda iki milyon olalım.
Evet arkadaşlar, tepkilerini çok merak ediyorum. Ben de çok böyle uğraşacağım onunla. O zaman videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Birinci kamera tamam.
İkinci kamera da hazır.
Tamamdır.
Merhaba efendim, ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz paşacığım.
Ne oluyor lan, ilk defa böyle ben.
İlk defa mı böyle karşılıyorum? Var ya, sana diyecek bir söz bulamıyorum.
Yo.
O elini çek indir bak yapma.
Salimcim, eşyalarını odana düzgünce
Ne?
Aile toplantısı yapacağız.
koyuyorsun. Daha sonra salona gel, seninle çok önemli bir şey konuşacağız.
Aile toplantısı yapacağız.
Hadi. Telefonu da bırak.
Hayır.
Salim, hadi gel.
Ne? Tamam baba geleceğim, bir git.
Hadi gel ya.
Toplantı yapacağız, bir gel, geri gidersin. Geç şuraya hadi.
Tuvalete gireceğim.
Ya tuvalete girersin.
Tuvalete girme, bir gel. Şu kulaklığını bir çıkar ya.
Şu kulaklığı çıkar ya o.
Kendini havalı mı zannediyor?
Yakup T V misin oğlum sen?
Oh, yeah.
Ha havalı zannediyorum, gel.
Ha gel.
Sen Yakup T V misin?
Kendini Yakup T V zannediyor.
Dershanen nasıl geçti?
Güzel.
Gel gel otur.
Kaç net yaptın?
Ne?
Salim o göbeğindeki ne?
Şey.
Korse takmış.
Ne yapayım? Belim ağrıyor.
Geç şuraya otur be.
Şöyle.
Aa. <laughs>
Of otur.
Hadi sene kardeşim ya.
Sus ya, karışma her şeye
Şimdi yavrum.
Tamam, çıkarırsın sonra.
ya.
Ben mi konuşayım sen mi konuş?
Ben konuşayım.
İkiniz de konuşun bence size.
Bence ben açıklama yapayım.
Bir paragraf sen konuş, bir paragraf sen konuş.
Gel. Çıkmıyor hocam.
Git şu korseyi çıkar öyle gel çabuk.
Çıkardın mı?
Yok çıkarmadım içimde bu.
Geç. Bak şimdi oğlum. Bak ben ciddi bir şey konuşuyorum. Beni sinirlendirme.
Tamam baba, ne oturuyorsun? <laughs> Oturmuşum.
Bak şimdi yavrum.
Niye baban oturamaz mı?
Baba yavaş yavaş açıklayalım bence. Direkt öyle kalbine indirmeyelim.
Ben yok. Ben yekten açıklarım. Şu an yüzü gülüyor, bir anda somurtacak çünkü.
Salim, senin en üzüleceğin şey ne olabilir mesela?
Ha çocuğa öyle bir şey deme.
Hiçbir şey.
Bak şimdi senin önce bize diyeceklerini söylemem için önüne geçmem lazım. Şimdi ben bir şey açıklayacağım. Sen diyeceksin ki numara mı yaptınız?
İnsanlara göstermek için mi yaptınız?
İnsanlar
İnsanlar sizi sonradan linç edecek, niye böyle yaptınız? Bunları duymak istemiyorum. Sen bir yetişkin çocuk olarak, on sekiz yaşına girmiş bir çocuk olarak saygı duyacaksın.
daha girmedi. Tamam.
Çünkü benim babamın bir bildiği vardır ki böyle yapmıştır.
Anamın da bir bildiği vardır diyeceksin.
Ha, önceden bunu konuşalım.
Kardeşlerin de bildiği var.
Sonra benim canımı sıkma.
Bir susabilir mi?
Bak biz sana araba aldık değil mi?
Tabii.
Bir hevesle aldık.
Bir hevesle de.
Biz de bir heyecana kapıldık.
Tamam.
Durumu, durumumuz
Süremediği araba.
Süremediğim mi?
yokken aldık.
Sen mi süreceksin?
Sarı tilki bir sus.
Bakkala mı gittin?
Doğru konuş.
Durumumuz yokken aldık.
Durumumuz yokken mi abi?
Hayır bak, durumumuz müsait değildi yani, şartları zorladık.
Evet.
Evet ama velhasılı kelam
He.
battık oğlum. Arabayı satmamız gerekiyor.
<laughs> Yok, dalga mı geçiyorsun ya?
Ciddi söylüyorum.
Evet, arabayı satmamız gerekiyor.
Ben bir risk aldım.
Gerçekten.
Başka bir yerden borç çıktı. Anlattım ya sana geçen borcu.
Evet.
Hı.
Onu ödememiz lazım.
Onu ödememiz gerekiyor.
Erteleyin.
Ertelenmez.
Erteleyemeyiz. Biz borcuna sadık bir
Ertelenmiyor çünkü banka dedi ki.
Sen bir karışma, bir sus, burada büyükler var, ne
insanız. Biz borç olunca
Sen
konuşuyorsun?
uyuyamıyoruz.
karışma.
Hazır konuşuyorum da şimdi.
Ama ben de konuşayım ya.
Konuş da sen karış.
Bir bir şey diyeceğim.
Sen şu an seviniyorsun araba satılacak diye.
Bir şey diyeceğim.
İnip arabana böyle bir, bir dakika
Bir şey değil, bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyeceğim. Bir
Ve
oturabilirsin gidip.
şey.
ben de bir şey diyorum. O parayı da o borcu yatırdıktan sonra tüm para benim.
Sana eldiven mi alalım, forma mı alalım?
Yok yok, ben ne yaptım bak, bekle dur.
Mantı.
Ne yapıyor bu?
Ya koşma evin içinde ya. At mısın sen?
Bana bir şey diyeceğim. Bunun sözlerine mi kapıldın abi?
Babacım onu sö- onun lafıyla ben senin arabanı satar mıyım?
Bu ikisi yapmıştır.
İnan borcum var.
Ee, ben yaptım diyor.
Borcun içinden çıkamıyorum.
Babam bu açıklamayı yapacağını duyunca hemen gittim, artık son olarak dedim.
Ne oldu la?
İki tane kendime pijama takımı aldım.
Kadın dedi ki en son bari onları alayım da dedi.
Bir şey diyeceğim.
Pijama takımı alayım dedim.
Çok saç saçma konuşuyorsunuz.
Güzel mi?
Bir. Sıfır araba.
Çok iyi anne.
Bir dinle.
Değil mi?
Muhteşem.
Bir dinle.
Renklerine bayıldım.
Bir dinle. Sıfır araba almışsınız. Daha yirmi gün olmuş. Sıfır arabayı niye satıyorsunuz? Onu kim alır?
Çünkü sıfır araba daha çok
İnsan der ki,
Herkes alır.
para eder.
alan insan der ki ya bir arızası çıkmıştır. yirmi günlük arabayı neden satar bir insan?
Yo. Sıkıştık.
Hayır, sıkıştık aynen.
Belki ben galericiyim.
Ne alakası var ya?
Aynen.
Galerici galerici mi?
Sıkıştık sıkıştık çocuğum.
Tamam oğlum, ben kendi arabamı mı satayım?
Kendi aynen ona geleceğim zaten.
Ben kendi arabamı satamam, kıyamam.
Vay.
Senin arabana kıyarım.
Vay vay vay. Duyuyor musun?
Çünkü niye? Senin
Tamam şöyle
Duyuyor musun
araban
yaparsınız.
baba?
Hayır ben ben mantıklı düşünüyorum.
yeni.
Benim arabayı satmazsınız çünkü sıfır. Kendi arabanı satarsın, benim arabama binersin.
Benim arabam da sıfır.
Evet.
Sana bir şey diyeyim mi Salim?
Tam sıfır ama geçti kaç kilometrede daha.
Salim, babanın arabasını satamayız. Senin arabanı satarız. Çünkü senin arabana binmedik doğru düzgün. Ama onunla ne anılarımız var Ali,
Evet.
Ne
Çünkü
yollara gittik.
anılarım var?
Bunun, bunun arabasıyla bir yola gidek
tekerimiz patladı.
Tekerim mi patladı?
dedik, tekeri patladı.
Alzheimer benim arabada patladı tekerim.
Bak dinle dinle.
Daha bilgin yok.
Daha düzgün konuş.
Dinle bir dinle. Senin arabanla bir gittik yola, daha çıkmadan tekeri patladı. Bak bizim arabamız koç gibi götürdü
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ya Meral.
Tamam yapın.
getirdi.
Ben de insanlara bırakıyorum. Siz arabayı görmeyecekler.
Bak ben daha ne dedim?
Üçünüzü de linçleyecekler beni
Ne diyeceğim? Bak duydun değil mi?
Diyeceklerini biz biliyoruz ki zaten
sevenler.
Ne dedim?
bunu.
Sen böyle diyeceksin dedim. Ay insanlar bizi niye linçlesin?
Sıkışma.
Herkes Malını satabilir.
Evet.
Secma durumu da yok. Olsa ben ister, ben istesem onu zaten satarım.
Zor durumdayız.
Ben kendim satarım başta.
Ben sana üç gün önce bir borç gösterdim değil mi?
Zor durumdayız.
Ben bunu ödeyemiyorum dedim.
Almasaydın.
Ben bana babam diyecek ki kızım sana böyle böyle diyorum. Sat baba derim, gözüm mü görür derim ben.
Sen mi dersin?
Ben gittim çikolata, çikolatamı sattım. Aileme çikolata almak için.
<laughs> Ya bu ne diyor ya? Ya şimdi şakayı makayı bırakın da oğlum.
Başladı.
Bak ciddi söylüyorum.
Ciddi konuşuyoruz.
Ben sana ama gene söz veriyorum.
Biz seni yumuşatmaya çalışıyoruz şu anda.
Sen bir saniye ya, benim sözümü kesip durma ya.
Kestim.
Tamam, ben araba meraklısı bir insan değilim. Satın, borcu ödeyin, geri kalan parayla da ikinci el bir araba alın.
Araba meraklısı değilsin ama çıldırıyorsun.
He aynen, şimdi vicdanlı mı oldun?
İkinciye sana şey alalım mı Salim? Babamın önceden vardı.
He Murat.
Ee, yok Şahin vardı.
Her şey Golf'ten Şahin'e
Hayır, o kadar
Ya da
bin.
o kadar
Kartal var biliyor musun?
Golf'ten YouTube.
o kadar borcumuz var ki sana ikinci el bir sana sadece scooter'ını yenilerim.
Aa evet bak doğru.
Bir üst modelini alırım.
Hızlıca gidersin.
Ha evet. Ama o skuter'ı da satarız.
Tamam yapın. Tamam yapın. YouTube videolarında kimse görmeyecek, ne açıklama yapacaksınız?
Bir açıklama
Oğlum ne yapalım ya?
Evet.
Allah Allah.
yapmayacağız ki, söylemeyeceğiz ki.
Ben derim videoları montajlayan benim.
İnsanın şş, bak insanın insanın gücü malına yeter.
Arada derim orayı da koyarım, siz de yüz olursunuz.
Bak benim ailem diyecek ki annemin dediği gibi. Ben on sekiz yaşında olacağım. Bana diyecekler ki oğlum borcumuz çıktı. dört gün önceden derim ki satın baba.
Bana ne derim?
Tamam.
Vefalı çocuğum benim.
Bunu duymuyorum.
Benim vefalı çocuğum.
Ya şimdi son karar senin, ne diyorsun oğlum? Kendi arabamı mı satayım, senin arabanı mı satayım?
Tamam satın benim arabayı.
Aynen öyle.
Anahtarını getireyim mi son kez vedalaş?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Çünkü adamın tekiyle konuştuydun sen.
Git aşağı bir öp, kokla, sarıl.
Hatta bir ne yapalım biliyor musun? İki saat falan otursun bir özlem gidersin.
Git arabada şarkı dinle.
Dinle.
Ay arkadaşlarını falan da çağır, en sevdiğiniz şey.
Oğlum zaten binmediğin arabaya daha ehliyetli
Arabada oturup muhabbet etmek.
Bilmedin ki.
iki ay var. Bak orada yirmi gündür
Hani
Tamam, saçma olan yirmi günlük
yatıyor.
şimdi bana desen ki anne sizin arabayı satalım.
araba niye satılır? Zarar edersin. Zarar edersin. Bir susar mısın hani bir şakaya şey yapma, alay geçme, alay geçme, burada ciddi bir şey
Ben derim ki hayır satma. Çünkü ben onunla nerelere gittim.
Aa, abime ne alabiliriz?
konuşuyoruz.
Oğlum benim borcum var. Zararı, kârı zararı mı düşünüyorsun?
Bir saniye.
yirmi gün önce yok muydu?
Aynen öyle.
Bir susar mısın? yirmi gün önce yok muydu borcun?
Bak. Bak sana çok güzel bir fikir buldum. Sen hep ne istiyordun? Böyle küçük bir araba istiyordun değil mi?
Bir salak.
Hani senin, hayır hayır. Senin hani dedenin varmış ya Murat yüz otuz bir. Ondan alalım.
Ya ondan ya da bir salalım. Biz de güzel.
Aynen.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Benim borcum anca arabanın parasına yetiyor.
Evet.
Tamam, niye yirmi gün önce bu borç yoktu?
Evet.
yirmi günde bu borcu mu yaptınız?
Yoktu. Heyecanlandım. Sana araba almak istedim.
Daha doğrusu biz söylemedik.
Sonra pişman oldum.
Borcun üstüne borç katalım dedik. Bakalım dedik, iyice battık.
İşte vefakarlı baba dedi ki
Değil mi Ali?
Ya bir karışma kardeşim ya.
o borcun içinde, o borcun içinde dedi ki benim oğlum sevinsin. Ben ona gideyim de bana ne dedi o borçtan borçtan
O borca dedik, borç katalım dedik. Zaten dedik,
Sen burada sen burada boş konuşuyorsun.
dedi.
Futboldan alındığında anneme bağıran insansın.
battı balık dedik.
Burada araba satılıyor diye burada edebiyat yapma, tamam mı?
He, edebiyat
Bak dinle dinle.
Hadi sus.
yaparım, matematiği de yaparım.
Dinle. Battı balık yan gider.
Yan gider.
Tamam, iki arabayı da satın.
Biz de battık yan yan gidiyoruz değil mi kocacığım?
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Araba hani iki arabayı da satın.
Yo, iki arabayı satmayacağız.
Toplamına borcu ödeyin, kalan mesela üç milyon ya da iki milyon kalıyor.
Kalmıyor, kalmıyor.
bir milyon bir milyonluk araba alın.
Yok.
Bu kadar basit.
Aşkım bunun arabayı satınca bir miktar borç kalıyor ya. Hoşumuza gidiyor. O biraz kalsın.
Yeter.
Kardeşim bak benim sana tek alacağım şey BİM'den gidip bir scooter yenilerim. O güzelliği yaparım sana.
Ay pijamam da güzelmiş ben.
Bence dünyanın en güzel şeyi scooter.
Allah'ım.
Hem o gün bak korunaklı da olmuşsun böyle çok az yerin yaralanmış. E şimdi diyelim kaza yaptın.
Yani bizi üzme, üzme bizi.
Kim koruyacak seni? Hı?
Ne
Araba mı?
Benim,
yapacaksın yani?
Tamam satın hadi satın
Tamam,
benim baba,
tamam.
Salim'in arabası oldu gitti.
benim babam, rahmetli babam dese ki oğlum borcum var baba sus ya git sat.
Ali küçükken sen baban araba almış satmadı mı?
Evet benim arabam vardı babam satıyordu yani. İstediği zaman diyemeyiz biz.
Ha bir şey diyor muydun?
yirmi gün önce alınan araba satılır mı?
Ben de demiyordum.
Öyle bir satılır ki ihtiyaç olunca
Tamam satın, karışmıyorum ben.
İhtiyacımız var.
Tamam satın.
insan evini bile satar.
Tamam satın.
Aynen öyle, borcum. Millete boyun eğene kadar giderim, malıma gücüm yeter dedim.
Tamam ben
Malımda da senin malın. O malı aldım dedim <laughs> satayım. Ne oldu?
Nasıl bir mal dedik bu?
Mal...
Malın malı.
Mal...
kime mal diyoruz lan?
<laughs> Sana demiyoruz arabaya diyoruz.
Al, hayır arabaya diyoruz, malımız dedik.
<laughs>
Tamam satın.
Bu bizim malımız.
Ben şöyle bir baktım böyle bir mal göremem dedim hayatımda.
Bu malı sat. <laughs> Dedim ben bu malı satak
Ne diyorsunuz siz ya?
Malın dedim önüne gideni.
dedim.
Alttan laf sokmayın bana.
Aynen öyle.
Malın dedim filama tutanı ama arabam arabaya dedim mal diye.
Bir saniye.
Aynen öyle.
Araba bizim neyimiz?
Değil mi?
Malımız.
Malımız o bizim aşkım.
O kadar ders işlemiş.
Bir saniye.
Gel.
Bir şarkı patlatayım mı size? Çok Hayır bak, çok
Şarkı patlatma zaten moralim bozuk.
Sen şarkı patlat bak ben
hüzünlü, çok hüzünlü bir şarkı.
Ay
ne yapıyorum burada
Ne
Salim ne diyordu
ben şey.
egzozum var.
biliyor musun?
Ne de motorun aman tutuşur golfler, yanar Audi'ler.
Sustum. Cringe damarlarım patlıyor sus.
Alamadım arkadaşlarını.
O değil de Salim.
Bak çok üzülürsün. Hangi anda üzülürsün biliyor musun? Tamam anneciğim şimdi seni güldürmeye çalışıyorum da.
Evet bir de burada bu borçların sahibi de annen olduğu için çocuğuna helallik isteyeceksin.
Hmm. A V M'lerden çıkmıyor ondan değil mi her gün?
Evet.
Durum atıyor.
Bizi iflas ettiren annen.
Onu aldım şunu aldım. Aynen. Bir şey aldı mı bugün?
Annem işte iki tane pijama aldım.
Mont falan aldı mı kazak kendine?
Baban deyince artık battı balık yan gider dedim.
Aldı mı mont?
Ben de yan yan gideyim. İki tane pijama aldım. Bak gittim iki pijama aldım bir şeyde. Annem satalım.
Tamam o zaman annemin annemin kıyafetlerini satalım.
Ben sana ben sana bak.
Kolundakileri satalım, yüzüklerini satalım, ödeyelim borcu.
Hayır.
Anneciğim ben sana gideyim. Bak satalım.
Bir salon.
Borcumuzu ödeyelim. Bir şöyle rahat bir nefes. Oh diyelim. Artık ne zaman olur bilmiyorum.
Sana şey alayım mı lan Toyzz Shop'tan uzaktan kumandalı araba.
Yine alalım. Akülü araba alalım.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Oynarsın lan.
Seni güldürmeye çalışıyoruz.
Bir şey.
Bu böyle güldürek.
Hayır. Akülü araba alalım.
Golf, Golf sekizin akülü arabaları var.
Salim de düşünüyor alalım mı diye.
Alalım mı diye düşünüyor.
<laughs>
Olur bence.
Bence çok mantıklı.
Tamam satın, karışmıyorum, hadi sat.
Yok iç, yok ben şimdi böyle içime sinmedi.
Aferin benim oğluma.
Annem bana şöyle
Satın da yarın gitsin mont alsın kendine. Kışlık alışveriş, her gün kışlık alışveriş yapıyor sanki yirmi, yirmi yıl kış gelecek.
içime sinmedi.
Onun kışı hiç bitmez.
Senin de bitmez.
Ha, telefonunu yenile. Seversin yenilemeyi telefonunu.
Ben yeni kocam aldı.
Ha evet, şöyle bir şey var. Bu borç var. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Ee, bu borç var. Siz iki gün önce sus sus.
Annem İnternette gördüm aynı var ya bak.
İki gün önce sus.
Adam arabayla telefonu takas etmiş.
Tamam sus. Tamam. Bu tamam.
Abi demiş ne olur telefonumla arabayı takas edek demiş.
İnsanın insanın bir susar mısın? İnsanın iki milyon borcu varsa niye iki gün önce telefonlarını satıp iki tane iPhone on beş Pro Max alır?
Bak dur dur dur.
Ha?
Yalan.
Telefonlar iPhone on üç.
Ne yalanı, çıkar telefonunu göster, çıkar göster.
Hayır bak dur.
Çıkar telefonu.
Bir saniye durun.
Yok bende telefon, tuşlu telefon.
Sen dayı mısın oğlum? Çıkar telefonu göster.
Bir saniye durun.
Tamam onları satın. Hadi.
Annem ben şu
Onlar kurtarmıyor ki bizi.
Bir ma- mantıklı, tam mantıklı düşünen insan bunu
anda olmuyor.
O iPhone on beş Pro Max'ler bize hediye geldi.
niye yapsın? Kimden hediye gene? Apple size mi hediye etti? Şey, Jeff Bezos mu?
Kocam bana hediye etti. Ben de kocama hediye ettim. Ne olmuş? Aynı eşitiz şu anda. Ne oldu? Babanın telefonunu da sen aldın. Yine kârlısın.
Ha gene on dört Pro Max kullanıyorum.
Ha, on üçten on dörde zıpladın.
Tamam. <laughs>
Ya bırakın şimdi konuyu.
Sen de onda,
Ben sabah
Arabayı ne yapacağım?
sen de on üçten on dört Pro Max, on beş Pro Max'e zıpladın.
sabah adam şeyden geliyor.
Kim geliyor?
Kahramanmaraş'tan.
Evet kahraman.
Bir de adam çağırmışlar.
Ali
Hatta adama dedim ki
Siz bana sormadan adam niye
dondurma
o
çağırdınız?
iste.
bir sus ya. on kilo da dedim dondurma getirir misin abi dedim.
Kahramanmaraş. Heh, İstedik ya Allah.
Vermiyor.
O da dedi ki arabanın üstüne katarım kat abi dedim. Biz borcu severiz.
Daha arabayla doğru düzgün bir yere gitmemişim. Siz niye satıyorsunuz?
E gittik ya.
Dondurma yiyeceksin, daha ne istiyorsun?
E,
Sana Maraş dondurması getirtiyorum.
Hakiki.
diyor ki arabayla doğru düzgün bir yere gitmedik. Hep birlikte bakkala gidiyoruz ya her sabah. Bunları ne çabuk unuttun.
Ama ben sürdüm, bakkala gidip geldim kaç kere.
Tamam oğlum alırız ama senden de şunu istiyorum.
Güzeldi ama sürüş.
Videolarda yok benim arabamı sattılar. Böyle kelimeler kullanma.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Üzme kendini.
Bak şimdi kalkacağız, video çekeceğiz.
Tamam.
Kuzey'e video çekeceğiz. Sakın.
Tamam.
Bak lütfen Salim.
Videoyu montajlayan benim, araya koyarım, siz de izlemiyorsunuz diye.
Koy.
Videoyu izleyen de benim.
Ben
Orada bir
Ya
izleyen kim?
koyarım,
Ben.
yani bak gene ne diyor?
bitti.
Satmayın arabamı demek istiyor.
Kocacığım.
Bak işte vicdansız çocuk.
Sen de sen,
İşte vicdansız.
Bak şöyle olsa bak, arabayı alırsınız tamam mı? Sonra hiçbir şey almazsınız. Ben de dedim ki tamam borçlar var. Gidip o ürünleri alıp burada bana borcum var muamelesi yapamazsınız.
ben hatta senin ehliyetini bir şey söyleyeceğim.
Aldığım ürün ne?
Aldığım ürün.
İki pijama.
Araban olmadığı için senin ehliyetine yatırdığım parayı da geri aldım.
He?
Gereksiz gördüm.
Evet Ali.
Scooter'a ehliyet gerek yok diye düşündüm.
O değil de kadına rezil oldum ya.
Tamam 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 tamam.
Kadın dedi ki Meral Hanım dedi daha dün ödediniz. Dedim ki sıkıntı oldu dedim.
E, paraları
Kadın Acıdı mı ne bakışlarımdan anladı herhalde, verdi.
Salim ne sürsün? Akülü araba mı sürsün?
Dedim daha biz yanlış anlamışız dedim.
Aa, akülü araba ehliyeti alalım.
Ya Meral keşke de videoyu çekmeseydik, insanlara yalan.
Ben size dedim çekmeyelim
Aynen.
Tamam siz bilirsiniz.
diye. Çünkü satacağımızı biliyorduk.
O araba bir daha gözükmeyecek. Daha fotoğrafım yok arabayla.
Yok oğlum ben...
Arabanın önünde fotoğrafım yok.
Aa,
İlla git
Hayır.
arabanı.
on tane fotoğraf.
Ben çektim çektim galeriye kırk tane fotoğraf yaptım.
Aynen aynen.
Bence bak bak ben bence Salim ne yapsın biliyor musun?
Her gün değişik değişik paylaş.
dört beş tane kıyafet değiştirip değiştirip git arabada story at.
Evet, kimsenin
Aynen.
Saçım
bilmediği.
Her ay bir her ay bir tane pay
uzamıyor değil mi? Şey, saçım sabit kalıyor.
Peruk takarız.
Elini göster, ben
Pe- peruk ya saçım.
Peruk takarız.
gördüm direksiyon storiesi at.
şey yap şey direksiyon storiesi yap.
Ha.
Her gün ayrı ayrı. Haftada on, iki ayda bir at.
Ben de ne yaptım?
Ben sana üç ay sonra... Ya bir sus ya.
Tamam. Arkadaşlarım görecek.
Susmuyorum, ben de konuşmak istiyorum.
Arkadaşlarım görecek.
Arkadaşlar.
Ben dışarıda mesela gezdiğimizde baban herhangi bir yere park ettiğinde ben bunu mantık ettim. Ne kadar zeki bir kadınım.
Hani o kadar para harcadım.
Tebrik ederim de.
Vicdana geldiğinden para harcadım.
Beş bir resim çektim.
Tebrik etmem.
Beş bir arada da böyle video çektim. Aralarına ee diye müzikler eklersin.
Bir susun artık. Adam sabah geliyor. Son sözünü söyle. Senin araban mı?
Dondurma yiyeceğiz.
Benim arabam mı?
Bizim arabamız iyi.
Bir susar mısın?
Bu ürünleri aldığınız için telefonlar vesaire. Montlar. Sizin arabanız.
Yani pijama ya. Ne kadar güzel
Vicdansız çocuk.
Bizim arabamız mı?
manetleri.
Evet. Yeni bak şöyle bir şey var.
Yani sen bir saniye, baban zor duruma düşse ben arabamı satmam dersin ha.
Hayır sen süreceksin zaten o arabayı.
Ben senin için gümüş zincirimi satarım.
Nasıl konuştu ya?
Açıklayalım mı? Açıklayalım mı?
Ben senin için çorabımı satarım.
Ya ben topluyorum bu evi. Çorabını atıp atıp durma.
Şu şahıs çıkabilir mi?
Ben senin için
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim bak. Tam <coughs> yine başladı. Şimdi bu araba sıfır. Gidin bu arabaya binin. O arabayla hani
Tekeri patlıyor.
Dinliyoruz Celal Şengör'ü. Dinliyoruz Celal Şengör'ü.
Te- tekeri patlıyor.
yakışıklı benim.
kardeşim son sözünü söylüyorsun, ondan sonra sana bir şey göstereceğim.
Ben bitti demeden bitmez. Ne göster?
Kanıtlarla geliyoruz.
Benim için de arabanı satar mısın, satmaz mısın?
Benim içimde.
Benim için de.
Hayır, karar ver. Son, ciddi.
Tamam satın, karışmıyorum.
İçinden gelerek diyecek. Yoksa ben anlamam.
Bir kere içinden gelerek söyle.
Gözlerinden anlar.
Satın.
Ha?
Sat.
Satın mı? Şimdi elimin elimle açtığım şeye bak. <laughs>
Kışkırtma canım.
Aferin lan sana.
Ne aferini?
Ağladı be, ne aferin.
Ne aferini?
Satın dedi.
Ne aferini? Çocuk şey dedi. Kendi arabanızı satın dedi.
Satın dedi.
Kendi arabanızı satın dedi.
Hayır, satın dedi, hayır.
İlk kendi arabanı satın dedi.
Benim...
İlk.
Ne videosu çekiyorsunuz?
İlk ağzından ne çıktı? Kendi arabanı satın dedi.
Hayır, yalan söyleme sarı tilki. Dedi ki satın dedi.
Arkadaşlar şuram ağrıyor.
Aferin lan sana.
Bakın.
Arkadaşlar alkış Salim'e.
Vlog mu çekiyorsunuz? Ne çekiyorsunuz?
Salime bunu, bunu takipçilerimiz istemiş. Salime arabanı satıyoruz şakası.
Evet, herkes bunu istediği için.
Allah baksın.
Ama yine en karlı ben çıktım.
Nasıl, nereye sakladınız?
İki tane pijama aldım.
Ha? <laughs> Orada gördüğün yere.
Görmüyor musun?
Bir daha ilk eve girdiğimde oraya bakacağım, yemin ederim.
Bak istediğin yere bak, başka yerler yok mu?
Biz de şuraya koyarız.
Tavanlara saklarım bu sefer.
Aynen.
Arkadaşlar gördünüz Salim'i.
Arabanın anahtarını ver, ben arabaya iniyorum.
<laughs> İç, siz yazın. Salim içten gelerek mi satın dedi, yoksa içinden gelmeyerek mi satın dedi.
Dedim. İçimden satın dedi.
Arkadaşlar, arkadaşlar belki de bu video gerçek olabilir.
Şaka şaka arkadaşlar, şaka.
Belki de bu video gerçek.
Şaka yaptık arkadaşlar. Onu da siz istediniz de yaptık.
Aynen, siz istediniz diye anneciğim arabanı aşağıda gidip bakabilirsin de.
Korkuyorum vallahi satacağız.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Hangi videoları çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.